Selamlar, merhaba. Öncelikle yarın İstanbul kısa bir bilgi paylaşmak istiyorum. Hep söylüyorum, bu grubu ve bu kanalı hobi olarak açtım. Herhangi bir beklenti olmadan ve keyif için açtığım bir topluluk. Belli sebeplerden ötürü bazen yargılanıyorum. Tabii yaptığım iş, yapmaya çalıştığım şey kolay bir durum değil. İnsanların parasını verdiği, en azından emeğinden ayırdığı, sevdalı olduğu bir durum bu, açık söylemek gerekirse. Kendi açımdan söyleyeyim. 96'dan beri ben de bu oyunu oynuyorum. Ben de 40 yaşını devirdim. Bu kanalı zaten takip eden ortalama yaş grubu 40 yaşın üzeri. 50 yaş, 60 yaş aralığı aslında ağırlıklı. Yapmaya çalıştığım şey çok riskli. İşte tahminler tuttuğunda iyiyken, işte tutmadığında kötü davranılabiliyor. Bazen işte kötü yorumlar alıyorum ama burada herhangi bir beklenti yok. Bir para ödemiyor kimse. Zaten öyle bir beklentimiz, öyle bir zaten şeyim yok. İhtiyacım da yok. Hobi olarak açtığım, kendi yorumumu kattığım bir durum. Çok güzel destekli mesajlar alıyorum aslında sizden. Çok da hoşuma gidiyor. Bu interaktif durum benim için yeterli. O güzel yorumlarınız, işte bir iki gün yorum yapmadığımda işte birkaç kişinin yazdığı o hani önemli değil gelen gelmeyen at, en azından takip atlarını paylaş, bir şeyler anlat demesi bile o kadar keyifli ve o kadar mutlu ediyor ki insanı. Zaten kanalı açma sebebim beni bu noktaya getiren paydaş. O yüzden yarın yine İstanbul programında yine bir kendimizi yenileyerek devam etmemiz lazım. Bir dönem hatırlıyorum ben, bundan bir sene önce mi, 2 sene önce mi ne, 3-4 yorumcuya böyle üye olduğumu hatırlıyorum hatta. Hani hep olur ya bir tutturamadığımız, kötü giden bir dönem olur böyle bir ay, 2 ay. İşte o dönem dedim ki hani birkaç kişiye en azından üye olayım, bakayım nasıl gidiyor. Adamların 3 ay, 4 ay ne tekinin geldiği ne altılısının tuttuğu dönemler oluyor. Yani bunu zaten bilebilen ya da kazanan olsa şey olmaz. Yani kimseye ihtiyacı olmaz. Bu adamlar parayla üyelik satmazlar. Kendileri tuttururlar, devam ederler. Burada benim kanalı açma sebebim en azından eksik kaldığınız noktada ya işte atıyorum bu arkadaş ne demiş deyip kanalı açıp orada eksiği tamamlamanız. Çünkü hiçbirimiz tek başımıza en azından büyük kurguyu bulma şansımız yok. Amaç buydu. Amacından şaşmamak lazım. Yargılamamak lazım. Ben her zaman favori ağırlıklı bir kurgu vermiyorum. Televizyonu açtığınız zaman Adam 2000 liralık altılı veriyor, %80 AGF'nin üzerine kuruyor. İki tane tek atıyor %50, %60 AGF ile. Yani öyle atlar duymak istiyorsanız zaten bu kanaldan aboneliğinizi çekin. Beni de izlemeyin, takip etmeyin. Çok da ihtiyaç yok. Benim kurduğum oyun sürpriz tabanlı ve sıra dışı bir oyun kurmaya çalışıyorum. Verilen sabit ihtimalli ganyan, takibimde olan bazı abilerim var. 3 liralık oyunu 10 defa paylaşmış storiesinde. Ya 3 liralık, 4 liralık, 5 liralık atları ben konuşmuyorum burada. Bir tane short kesip yollamadım. 1,5-2 aydır şu kanal açık. %0'lık, %1'lik en az 20 tane 30 tane at var bu kanalda. Yani bunların peşinde koşan zaten bir adam değilim. En azından ricam yargılanmamak. Yargılanmadan devam etsek bu işe benim zaten bir beklentim yok. Hep söylüyorum. O yüzden en azından buradan sonra devam etmesin o arkadaşlar. AGF dinlemek istiyorlarsa, favori dinlemek istiyorlarsa, stabil böyle normal bir takip atları dinlemek istiyorlarsa beni takip etmesinler lütfen. Günün ilk koşusuna gelindiğinde ilk koşusundan beri zaten söylediğim Necati Demirkol'un 10 gözlüsünü önde pres yapıp rahatsız edecek bir isim gözükmüyor. 11 kulvarda çekmiş, rahat da bir koşu. Dışarıdan solundan boş çıkacak. Koşuyu kazanmasını bekliyorum. Yarın İstanbul koşuları sentetik değil, kaba kumda koşulacak. Sentetik biraz bakıma alınacak. Kış sezonu geldi. 8 numaralı 10 gözlüğü yazın. Takip isminiz varsa yazarsınız ki Altunç ve Afşar Bey rakibi gözüküyor. Yazmak isteyenler için söylüyorum. İkinci altılı tabanlı bir tahmin olacak. Burada da 2 numaralı Sert Kale rakiplerin çok önünde. Kaçarak da bekleyerek de çok becerikli bir isim. Ben gelecek vaat ettiğini ve kısa vade at olduğunu düşünüyorum 2 numaralı Sert Kale'nin. Burada herhangi bir rakip ona vermeyeceğim. Günün 3. koşusuna gelindiğinde Land of Legends çok kötü bir maiden kazandı. Millennium Falcon keza öyle. 3 numaralı Uğurlu Ningül ve 2 numaralı Twin Flame'in biraz daha önde olduğu koşuyu ben kapatarak devam edeceğim. İlk altılının 3. koşusunu geçtik. İkinci altılının ilk ayağına gelelim. 9 numaralı Esra Boy ilk yarışından beri söylediğim bir isimdi zaten. Geçen de sizinle paylaştım. Uzun da bir galop yaparcasına bir yarış yaptı. Göktürk Harası'nın zaten baş jokeyi Ali Yıldız. 9 numaralı Esra Boy ilk atım rakiphanesinde yarış gören ve yarış gördükten sonra araya giden ama iyi durumda olduğunu bildiğim 6 numaralı Aykalp ve önde boş kalması muhtemel 3 numaralı Kızıl Zeyna 9 numaralı Esra Boy'a rakip olacak ama ben 9 numaralı Esra Boy'u tek atarak altılıya başlayacağım.
Başıma ne gelirse gelsin. Hep söylüyorum. Beşliğe dönebilirim. Takip ismim 8 numaralı Özgünberk. Burada ilk atım. Kabakum'u iyi koşacağını düşündüğüm 7 numaralı Oğuz Bey ikinci sıradan. 5 numaralı Gringo ilk yarışından beri idmanda çok iyi olup bir türlü başarı sağlayamayan bir isim. Sonrasında 4 numaralı Göksagun'u yazarak bu koşuyu 4 isimle geçeceğim. İlla da bir isim yazmak isteyen olursa ilk idman pisti görüntülerinde aşık olduğum bir El Familia var. Yiğitan Gökçe ile ille de birini yazmak istiyorum diyorsanız El Familia yazın. Geçin günün ikinci altılının üçüncü ayağına gelindiğinde burayı 3 isimle geçeceğim. Onlar da 3 numaralı İlban Bey'i ilk atım. Lazman ve Gürobası rakibi olacak. Bu 3 at bence burayı kapatır. Günün dördüncü ayağına gelindiğinde 5 numaralı Ladama de Familia, Akın Sözer'in iyi tanıdığı bir isim ve Mamma Mia yavrusu. Ben koşuyu kazanmasını bekliyorum. Rakiphanesinde işler biraz karışıyor. Gerisi sizde. 5. ayağa gelindiğinde 2, 3 ve 8 numaralı Taylar'ın burası için yeterli olacağını düşünüyorum. 3 numaralı Murat Tay alternatif tekim, Kudretli Kan ve Udaran rakibi olur. Günün son ayağına gelindiğinde 2 numaralı Bella Mia Mor bir türlü atlayamıyor. 2 yarıştır atlama problemi var. Yine alternatif tek, ağır favori çıkması muhtemel. Rakiphanesinde 1 numaralı Anadolu Prensesi artık kazanabilecek kıvama geldi. Sonrasında ne olur? Burası zaten patlamaya aday. 13 numaralı LG, 10 numaralı Skydive'da mutlaka bir yere sıkıştırın. Umarım güzel bir gün olur. İstanbul programı. Akşam da zaten Doğu illerinde Elazığ ya da Diyarbakır tam bilemiyorum. O yüzden oraya da tahmin vermeyeceğim. Görüşmek üzere. Herkese selamlar.